Merhaba arkadaşlar, bugün terbiyeli tavuk suyuna şehriye çorbası yapacağız. Önce e, böyle sebzelerle birlikte bir tavuk göğsümüz vardı, onu haşlıyoruz. Başka bir tencerede e, yağımızı döküyoruz. Şehriyelerimizi biraz kavuracağız. Şehriyelerimizi katıyoruz. Tahta kaşık yardımıyla şöyle birazcık çeviriyoruz, kavuruyoruz şehriyelerimizi. Şehriyeler kavrulurken haşladığımız tavukları suyun içinden alıyoruz. Böyle mis gibi tavuk suyumuz hazır. Şehriyelerimiz burada kavruluyor. Gördüğünüz üzere şehriyeler böyle kavrulmaya başladı. Şimdi tavuk suyumuzu şehriyemizin içine yavaş yavaş ekleyeceğiz. Tavuklarımızı ince ince didikliyoruz. Tavuklarımızı didikledikten sonra kaynayan şehriyeli tavuk suyunun içine katıyoruz. Şimdi çorbamızın terbiyesine geçiyoruz. Terbiyesi için bir yumurta sarısı ve bir adet limonun suyu. Yumurta sarısını birazcık çırpıyoruz. Limonumuzu da sıkacakla veya elinizle sıkıp karıştırıyoruz.
Terbiyemiz bu kadar. Bunu yavaş yavaş yedire yedire çorbamızın içine katacağız birazdan. Çorbamızın iyice kaynamasını bekliyoruz. Terbiyemizi katmak için. E, çorbamızın suyunu yetersiz bulduk. Biraz daha su ekledik. E, tuzunu ekledik. Şimdi terbiyemizi çorbamıza ekleyeceğiz. Onun için de öncelikle çorbamızdan bir miktar terbiyemizin içine ekliyoruz. Isılarını eşitliyoruz. Kesmesin diye. Şimdi bir yandan karıştırarak bir taraftan da gördüğünüz gibi hiç kesmedi çorbamız. Gayet güzel tuttu. Çorbamız hazır sayılır. Üzerine biz biraz da kuru nane ekliyoruz. Arzu eden yağ veya sarımsak falan da katabilir. Çorbamız hazır arkadaşlar. Nane kattığımız için ufaktan bir kaynamasını bekliyoruz tekrar. Altını kapattık ve çorbamız hazır. Evet, çorbamız hazır arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Harika oldu. Limonumuzu sıkıp üzerine de birazcık kıtır ekmeğimizi koyduktan sonra afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun.